Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kupumuzun sıkıntısı var. Bir tane sıkıntısı var. Şimdi ondan bahsedeyim biraz sizlere. Biraz granajlarımıza da zarar vermiş. Ne sıkıntı oluşmuş? Şöyle söyleyeyim. Şu hidrolik, e, fren hidroliğimizin haznesinin gözü var. Hani oradan seviyesini görüyorsunuz. Orası daha önce çatlamıştı. Orasını ben neyse bir şekilde kapattım ama muhtemelen yine orası patladı ve buralara komple hidrolik akmış. Gördüğünüz gibi. Bunu da işte nasıl anladım hidrolik olduğunu? Boyayı sökmüş yani şöyle bakın buralarını. Hatta alt granajda bile bayağı bir oraya kadar akmış komple. Boyasını sökmüş yani. Sıkıntılı bir durum. O yüzden bunu şimdi değiştireceğim. Yenisini aldım. Komple takım olarak. Yine dandik ama yapacak bir şey yok yani. Bunları orijinal parça zaten bulamıyorsunuz. O yüzden ne bulursak takıyoruz yani. Belki bu aldığımız daha sağlamdır. Öyle bir problem olmuş. Dediğim gibi komple boyayı sökmüş şu taraftan. Yani boyayı söktüğünde o dedim bu kesin hidrolik zaten, bunun kaçarı yok. Başka bir şey hatta buralara kadar gelmiş. Şuraları falan, diski falan bayağı bir yağlamış. Yani bu diski de komple değiştirmem lazım. Yeni bir disk alacağım çünkü şöyle dalgalanma var ve fren performansı çok düşük. O yüzden onu da değiştireceğim. Şimdi bunu değiştirmek bela. Niye bela? Yani bunların granajlarını sökmek biraz sıkıntı. O yüzden şurada iki tane cıvata var. Bir tane burada, bir tane aynı şekilde orada. Ondan sonra şurada var. Şunları üç tanesini söktük mü alacağız. Tabii ondan önce şu aynaları sökmemiz lazım. Sök babam sök. Sök babam sök. Şuraya kadar mesela akmış. Şurada kabarmalar var. Şurası komple kabarmış. Ya hidrolik her tarafa akmış ya. Nasıl bir şeyse. Bir de motora çarpmışlar. Yani yerindeyken vurmuş biri galiba. Şuralarını ben tamir ettim, onardım şimdilik. Ama değiştireceğiz. Şurası kırılmış. Şurası kırılmış. İşte kupların da böyle bir sıkıntıları var yani. Burası sağlam, sıkıntı yok ama onda dediğim gibi şurada boyalar hep kalkmış. Ama bu taraf kırıldı. Değiştireceğiz onu bakalım. Alacağız tek parça olarak. Sıkıntı yani kupların bu kaporta kısmı veya scooterların problem olduğu için maalesef böyle. Şu L G'miz de yeni olsaydı aslında onu da içeri sokmamış konu daha önce, o yüzden problem yarattı. Şimdi bir sökümüne başlayayım. Daha doğrusu ilk önce size şeyi göstereyim. Hop, ayağım ıslandı. Şu komple fren merkezimizi gösterelim. Şöyle bir marka. Neymiş? Tchibo. Tchibo'ymuş. Tchibo. Yani <laughs> aldık bunu. Kaç para aldık? iki yüz elli T L paraya aldık bunu yani. Kimde bir para değil. Şurada bağlantı cıvataları şöyle bir çıkartayım ben onu da. Bir görelim. Ben de pek incelemedim yani. Bugün gelmiş. Şuradaki gözümüz kırılmıştı. O yüzden e, oradan hidrolik akıyordu. Şimdi zaten bütün hidroliği akıtmış. Ama bunun iyi tarafı şurada gelmiş yeni. Yani frene bastığımızda kontak kontak kapatıp lambamızı yakıyor. Buraya bağlayacağız zaten hidrolik hortumumuzu. Şunu bağlarken diğerini de kırmıştım. Şimdi biraz daha dikkat edeceğim yani şu sabitleme, yani buraya dayansın diye hortum ama azıcık zorlamalı kırıldı. Dandik ürün yani, bunlar fazla bir performans bir şey beklemeyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Bunsuz da olmuyor. Bakalım. Şimdi bir granajı sökeyim, ondan sonra devam edelim. Şuradan sökmeye başlayalım. Evet, bu da gitmiş. Gitmiş mi? Yoksa yerinden mi şey yaptı? Bilemiyorum. Kamerayı yere alalım.
Sökelim bakalım burasını. Yani bunların şu grenajları öyle. Bir tane bunu değiştirmekte beş dakikalık iş. Şunu değiştirmek. Ama grenajları sökmek yarım saat, kırk beş dakika, bir saat. Toplamasıyla belki iki saat. Yani sıkıntılı. Bir de şu iki de şurada var. İki tane, onları da sökeyim. Hadi çık ya. Nasıl bir cıvata takmış bunlar. Uh, çok kısa cıvata koymuş. Ne bulduysak koymuş zaten. Orijinal cıvatalarını da tabi bulamadığımız için. Şimdi bu kısım hazır. Aynaları sökelim bakalım. Muhtemelen elle sökerim onları ben. Anahtara ihtiyaç duymam diye. Ne biçim sıkmışık ya. Çat dedi. Hemen buraya koyalım. En önemli kısım, kırmadan şöyle şu üstlerden çekeceksiniz. Şöyle çektiğinizde ve geldi hemen şuradan. Evet, burası da kırılmış zaten. Ya her tarafı kırılıyor. Nasıl bir makine bunları ben çözemedim ya. Yani dokunmaya gelmiyor. Şuradaki tırnağımız da kırılmış. Şurada bir tırnağımız var. O da gitmiş. Şöyle göstereyim sizlere olayı. Ben şurasını şöyle kapatmıştım ama bu iyice gevremiş. Onu hidrolik, yani çift yapıştırıcı neydi o? Çift karışımlı sert yapıştırıcılar var. Çelik yapıştırıcılar. Onunla yaptım ama dediğim gibi hidrolik onu eritmiş yani, yapmış böyle sakız gibi olmuş. Yani bu parçayı da değiştirme ihtimaliniz olmadığı için yenisini aldık. Yapacak da bir şey yok. Şimdi bu da çıkacak arkadaşlar da. Bu da çıkacak. Niye? Çünkü cıvataları arkada. Ya senin yapacağın işçiliğe böyle bir sıkıntı. Problem, problem. Her şey problem. Kup tamiri problem. O yüzden ustalar bu, bu tek bu, e, bu şekilde arızalarla uğraşmak istemiyor. Ustaya götürseniz bile bunu ben yapamayacağım diyecek, o diyecek, bu diyecek. Adam bırakacak gidecek yani. Uğraşmayacak anlayacağınız. Ne uğraşmıştım ya bunun direksiyonunu toplarken. Bayağı bir uğraşmıştık o zamanlar çünkü. Yok o parça uymuyor, yok bu parça uymuyor, yok şu parça uymuyor. Arkada da bir tane var, onu da sökeceğiz. Sök babam sök, sök babam sök. Muhtemelen bu da böyle. Şöyle bir contalı bir şey yapmışım. <laughs> Bir şeyler uydurmuşuk yani. Hala gitmiyor. Bir görelim bakalım başka nerede? Ne problem? Evet. Buralara sıkı sıkı girdiği için kırmadan. Tamam. Evet. Sonunda cıvatalarımıza ulaşabildik. Şimdi ona göre anahtar ayarlayayım, ondan sonra devam edelim. Yani pek açı güzel değil. Göremiyorsunuz muhtemelen ama yapacak da bir şey yok yani. Şu açıdan çekeyim sizlere yani. Hoppa. Oh, hepsi düştü yere. Şimdi ilk önce şöyle açımıza bakalım. Neyse, idare eder. Burasını sökeceğim. Bir gevşeteyim de ondan sonra hidrolik aksın biraz yere. Ah ne sıkmışım ha.
Biraz hidrolik akacak, o yüzden buraya mutlaka bir tane poşet koyun. Hani sıkıntı olmasın, boyanız zarar görebilir. O yüzden poşet koyun yani. Zaten kalmamış içinde pek hidrolik ama yine de varmış, biraz aktı. Ya hemen tabii boya etki etmiyor ama yarım saat tutarsanız etki eder. Hemen su tutun yani. Boyanın üstüne mesela hidrolik aktı. Anında su tutun ve hidroliği oradan uzaklaştırın. Suyla güzel yıkanıyor yani, hidrolik yağ gibi değil. Suyla daha rahat bir şekilde yıkanıyor. Şimdi bunu da sökeceğiz. Motorun her tarafı bela bunlar da işte tamir olayı çok problem arkadaşlar yani. Kup alırsanız eğer tamam arıza çıkartmıyor ama motor kısmından belki. Ama bu tür kaporta arızalarıyla çok çok kez karşılaşacaksınız ve sürekli kırılacak. Tamam parçası ucuz, pahalı bir şey değil ama işte pahalı olmasa da yani yapacak bir şey yok. Mecburen şu yani bu yapacak. Git kır bunu da kır. Atalım gitsin. Şimdi yeni hidrolik, daha doğrusu manetimiz, hidrolik pompamız burada. İlk önce şu soketlerimizi takalım. Böyle. Bunu takacağız yerine en son ee, hidrolik hortumu bağlayacağız. Niye derseniz çünkü sıkması zor olur. Bu şekilde sıkamazsınız düzgün. Güzel sıkılması gerekiyor. He, bu arada bu kendi cıvatası da gelmiş. Hidrolik hortumun cıvataları. Şöyle pullu o-ringleri var. Onları da değiştireceğiz. Onlar da birlikte göndermiş. Güzel yani. Tam takım gelmiş sistem. Ya dikkat ettiğiniz sürece sıkıntı olmaz. Kırmazsınız ama bak ben sökerken kırmadım ama daha önce kırıkmış yani. Öyle de bir durum var. Daha önce kırıkmış. Biz kırmasak da hareket halindeyken sürekli buralara oynuyor, şey yapıyor ve kırılıyorlar. Bunun da önüne geçemiyorsunuz. Çin grubunda özellikle. Çin grubunun en büyük sıkıntıları kaporta. Tabii motor, motorda da var tabii sıkıntılar ama kaportası bayağı bir sıkıntılı scooterlar özellikle. Telefona bakayım bakalım, telefon çalıyor. Evet, devam edelim. Belki video biraz uzun olabilir ama yani bazı motorun sıkıntılarından da bahsediyorum sizlere. Nasıl problemler yaşadığımızı. Sadece bununla ilgili sadece kaporta sıkıntısı yaşadık. Bir de karbüratörle ilgili sıkıntı yaşadık. Onu da karbüratör alıp değiştirdim. Dediğim gibi sadece altını taktık. Yani daha doğrusu yeni karbüratör aldım ama anlattım onu videoda bilmiyorum. Sonra sadece alt e, vana grubunu ve alt haznesini taktım. Çünkü karbüratör şöyle bir problem oldu. Sürekli, yani sürekli dediğim ilk gazda stop ediyor yani. Bir daha dip gaz verdiğinizde gidiyor mesela uzun yolda ama normal şartlarda sürekli mesela kalkış yapacaksınız, stop ediyor böyle ani gaz verdiğine. O yüzden karbüratörün orijinalini bıraktık. Bizim alt kısımda sıkıntı vardı. Contasında sıkıntı vardı.
Bir de musluğunda problem vardı. O musluk kısmını aldım, taktım. Şu an sıkıntı kalmadı yani. Kaçak falan da gözükmüyor ve gayet de başarılı oldu. Yani orijinal karbüratörlerinizi kesinlikle atmayın, değiştirmeyin. Çünkü bu Kane sözde ama çakma ürün olduğu için hiçbir performans elde edemedik ondan. Boş boşuna para verdik desem. Bir şeyini kullandık işte. Ne denir ona? Şu o-ringlerimizi de değiştireceğiz. Bakın şöyle. Bunları da yeni takacağız. Şurada. E, pullarımızın yönlerine dikkat edin. Yön olabilir. Bunlar da yokmuş. Bir tanesini buraya içe takın. Sonra bakın buradan bir tane çıktı. Bir tanesini de şöyle, bir tanesi de bu tarafa takın ve buraya, bunun belli bir torku vardır. Tork anahtarıyla sıkarsanız daha iyi olur ya da el gücünüzü ona göre ayarlayın. Hani fazla kesinlikle sıkmayın. Çat diye kırılıyor. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi ben bunu fazla sıkmayacağım. Şuradan şöyle bir desteklesem iyi olacak. Öteye kaçtı. Muhtemelen kaçırmaz. Evet arkadaşlar, bu kısımda tamam. Şimdi hidrolik yağımızı dolduralım üstten bakalım. Evet arkadaşlar, buradaki civataya baktım. otuz dört Newton metre ile sıkılması gerekiyormuş. Ona da Honda'nın tamir kitapçığı var. Oradan gördüm. Şimdi bunu otuz dört Newton metre ayarlayıp o şekilde sıkacağım. Hani işimiz garanti olsun. Civata boylarına baktım, aynısı. Bir sıkıntı olmaz yani. Muhtemelen torkları da aynısıdır. Tabii biraz daha kalitesiz ama olsun. otuz, otuz dört. Tamam, ayarladık. Hadi bakalım. Şöyle yani otuz dört, otuz dört Newton metre de bayağı bir güçmüş yani. Öyle söyleyeyim. Tamam. Tık etti. Olay çözüldü. O lazımdı. Aslında bayağı bir sıkı. O kadar sıkılmasa da olur ama neyse, biz orijinal şekilde sıktık. Makinemizi yine sıfır konuma alalım çünkü sıfır almazsanız sıkıntı yaratır, arıza, arıza yapar yani. Yayı zamanla gevşeme yapar. Şimdi bunu bırakayım yerine. Dot dört şöyle Shell'in hidrolik yağısı var. Dolduralım içine bakalım. Belki hani diyorum ki hmm, aşağıdan hava alma yerini almadan açmadan belki de sertleşir ama hiç sanmıyorum. Çünkü sanki havayı atmayacak gibime geliyor. Basalım bakalım. Kabarcıklar hala atıyor. Sertleşirse sökmeyeceğim aşağısını. Geçen bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Bir önceki veya farklı. Sarı Honda'mızın ee, boşluğunu alana kadar bayağı bir uğraştık. Oo, süper oldu. Oh, şeyi buladı ya. Ne biçim hava atıyor hala.
Grenajın üstüne geliyor. Bayağı bir sertleşti bence. Süper. Bundan da daha fazla sertleşmez diye tahmin ediyorum. Basalım da sanki. Aa, evet. Daha ufak ufak havalar atıyor. Ama şurasını bir temizleyeyim de su atayım şuraya. Çünkü bayağı bir şey yaptı. Bunda ne var? Şunu dökelim ya. Kirletti orasını. Kabartmasın boyamızı. Çüydürüyor oradan. Çok hızlı bastın. O yüzden yavaş yavaş basacağız. Bence hiçbir şey ellemeye gerek yok. Çok da güzel oldu diye tahmin ediyorum. Ara sıra yine kabarcık geliyor. Onlar bitene kadar görürsünüz. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şu an kesildi. Uh, gene attık. Evet arkadaşlar, bu şekilde hidrolik yağımızı tamamlayacağız. Ondan sonra toplayacağız. Hani toplamasını göstermeyeceğim size. O da ayrı zaten, bir sürü zaman kaybetmeye gerek yok. Üst kapağımızı kapatacağız. Olay bitecek. Alttan iyi yoldan hani komple şuradan hava alma yerini söküp havaya atma gerekiyordu ama gerek kalmadı. O işi de halletmiş olduk. Şimdilik böyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kanalımıza destek olmak için be- videoları beğenelim. Ufak bir katkıda da bulunabilirsiniz katıl butonuna tıklayarak. Şimdilik böyle, dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere.